Hepinize merhaba arkadaşlar. Çok kötü bir zamanlama yaptım. Özür dilerim. Çok kötü bir zamanla zamanlama yaptım. Ya ezanda ezan zamanlaması yaptım yanlışlıkla. Neyse, videoya geçelim. Ben şunu iyice bir kısıyorum.
Ezan, ezandan da bir şey olmaz yani.
Zaten iyice kıstık. Ezan sesini duyabilirsiniz. Arkadaşlar biliyor musunuz? Size bir sürprizim var. Enes hatim etti.
Kardeşlerimiz daha ettiyse yorumlara yazın.
Benim kardeşim hatim etti.
Karakter, karakter, karakter.
Karakter çıkaralım ilk değil mi? Poco.
Poco, kaka.
Ya ben neden kısmadım ya? Arkadaşlar bazenleri direkt kendi kendine açılıyor. Hadi üç yaz.
Küçük kutu aç, küçük.
Yok, ilk büyükleri bitirelim. Derken Penny.
Penny.
Arkadaşlar Cini.
Gim. Gizem enderliğe göre gidiyor.
Hayır, Enderliğe göre gitmiyor. Şey Cini çıktı ya. Cini gizemli. Destansa çıkması gerekiyordu. Enderliğe göre gitseydi. Karakter verilen
Savaş, park.
Supercell.
Süper. El. Mega açacak mı? Mega'dan bence beş yazar.
Yok. Ay, açmayacağım. Bana ne?
Mega çıkmasını istiyor musun?
Evet.
O zaman mega açmak zorundasın.
Arkadaşlar yeni yeni Brawl açtık.
Bak.
dört yazması gerek. Hatta beş yazması gerek. Hadi bir beş ver. Hadi bir beş ver. dört verdi. Hadi lan beş. Hadi.
Ve beş bile yaptırmaz mısın? Süpersen.
Hani karakter verecek ya. O yüzden korkuyor. Yanlışlıkla Leon veririm diye.
Bence bunun yok yok. Oyunu para yatacak bence.
Bekle sonra yaparız o taktiği. Tamam. Bekle bir tane daha aç açacağım. İçimde kaldı. Hadi oyuna para yatır. Forum Donut X Y Z.
Arkadaşlar elli milyon yaptık.
Bence karakter verecek.
Max.
Abi dört yaptık. Evet. Abi enterlere doğru gitmiyor hem de.
Bak Enes. Hadi bir altı yaz. Altı.
Altı, altı, altı.
Enes bebeklere yer yok burada.
Altı.
Oha. Bu ne? Neden gene düştü buraya? Anlayan varsa bana söylesin. Neden tekrar yedi bine düştü?
Leon!
Oha!
Oha! Arkadaşlar Leon verdi. Leon verdi arkadaşlar. Leon verdi.
Şimdi maç atabiliriz değil mi? Maxlayıp da mı atak yoksa maxlamayıp da mı?
Maslamıyor.
Ya ama maxlasak daha güzel oluyor. Max Leon çok güzel olur. Galiba ezan bitti, açayım mı? Evet bitti. Açtım arkadaşlar sesi oyunu. Bu tekrarı.
Bir yazarsa karakter çıkacak.
Neyse hadi başlayalım. Başlayalım mı arkadaşlar? Ben de baş, bence başlamayak, biraz daha açalım.
Başlayalım. Bakalım.
Açalım.
Arkadaşlar bir yazarsa çıkacak karakter.
Açalım. Açalım. Açalım.
Bir, bir, üç, üç,
üç yazarsa üç karakter çıkıyor.
keşke üç, üç yazsaymışlar.
beş yazarsa beş çıkıyor.
Hatta tam yirmi, yirmi kaya, yirmi yazsaymıştı şu.
O zaman da tüm karakterleri maxlardık. Ay. Arkadaşlar bir dahaki bölüm sezon finali olacak.
Oha!
Oha!
Şimdi sıra sende.
Oha oha.
Sıra sen biraz yavaş Leon, Leon bile verdin.
Hadi bir üç.
Süper tabii Leon.
Kaç yazdı daha demin?
İki, iki, üç. Hadi bir üç.
Hadi lan.
Hadi bir üç.
Neyse hadi maxlayak.
Onlar değil mi?
Evet. Yıldız güçlerini. Karakterleri neden maxlayayım? Sezon finalinde şey, hatta finalde maxlayacağız. Finalde direkt video video direkt bitecek. Bir saniyelik bir video yapacağız finalde. Final bir saniyelik olsun mu olmasın mı yorumlara yazın arkadaşlar. Final kaç saniyelik olsun onu da yazın. Acaba bizim, evet galiba. Arkadaşlar neden çıkmıyor ya? Yani gittin o kadar Leon verdin. Bir daha ver hadi.
Leon verdi ya yanlışlıkla. Abi yanlışlıkla Leon verdi ya.
Hadi bir daha yanlışlıkla Gale ver.
<laughs> Hadi yanlışlıkla gel ver. Hadi yanlışlıkla gel ver hadi. Hadi yanlışlıkla gel ver. Hadi.
Arkadaşlar arka şey artık burası internetsiz değil. Şey her video çektiğimizde interneti buraya koyacağız. Yani videolarda internet burada duracak. İnterneti taşıyoruz video çekmeden önce. Bizim internet taşınabilirdi ondan. Ne oluyoruz?
O pis birader.
Gel para yatırak oyna.
Birader.
Bak Enes. Olmuyor bak. Tam şey olacakken bak. Neden olmadı? Neyse bir tane daha aldık. Piper.
Koy koy. Oyunu hayatı oynuyorsanız.
İki.
Hadi yanlışlıkla gel ver.
Hadi yanlışlıkla Gale ver.
Hadi yanlışlıkla gel ver. Hadi yanlışlıkla gel ver. Ya.
Yanlışlıkla Gale veremezsin ya. Hadi yanlışlıkla Gale ver.
Yanlışlıkla gel.
Yanlışlıkla Gale verir belki. Arkadaşlar siz gerçek Brawl Stars'ında böyle hileli olmasını istiyorsanız şuraya fonu forum dunul x y z yazın. Olmazsa da Neyse. Bana şey abi abi sen de şey sen sen yalan atıyorsun falan yazmayın, üzülüyorum.
Evet. Abimi yüz üzmemek için
El Primo verin. Hadi bir yanlışlıkla Gale verseydim. Bir de El Jason Primo geliyormuş.
aşağı son primo.
Evet. Bence çok güzel bir skin oldu El Jason Primo.
Az az jeton primo.
Jason. Jason, Jason.
Jeton.
Jason. Jason. Jason, Jas, Jason.
Jeton.
Jas, ya, ya. Senin yüzünden demeyi de unuttum. Ya, Jason, El Jason Primo deseydi gel, gelseydi oyuna çok güzel bir kostüm olurdu.
Bence ikide bir mega kutu açalım.
Barbar Kral Bull geldi.
Bence babam Türk Türk Leon geliyormuş. Türk Leon geliyormuş düşün.
Ah.
Çıkarsan hadi bir karakter.
Hadi sen lan.
Hadi sen sapım.
Karakter çıktığında videoyu durduracağım lan.
Lan mı?
Lan?
Lan mı?
Lan deme lan, babam kızıyor.
Oyunu biraz daha mı para yatıracak?
Yok, bu kadar yeterli. Hadi yatırak. Yatırak mı? Yok.
Bence e, hani yedi bir vardı ya, işte oraya onu yapak da çok karakter çıkıyor.
Ha tamam. Değiştir diye.
Leon Jack. Bizim biz sen
Girdim. Ne oldu? Hiçbir şey. Şimdi gelelim. Biraz kalan kutuları açalım. Arkadaşlar bunlar sıfır kalırsa bir maç attığınızda veya veya oyundan çıkıp tekrar girdiğinizde kutular tekrar maxlanıyor.
Taya. Gördün mü abi?
Kera.
Gizemli gizemli çıkmasına, insanları çıkmasına işe yarıyor. Tak.
yedi bin yedi yüz yetmiş yedi.
Ama düşün yine iki yapıyor. İkiden biri de kromatik oluyor.
Arkadaşlar.
Kapıyı kadı var. Annem geldi de arkadaşlar, neyse. Hadi biz maxlayalım. Maxladım. Arkadaşlar üçüncü bölüm geldi. Yani dördüncü bölüm sezon finali olacak. Evet, bölümleri bölümleri kaç bölümlük yapak? Yükseltecek mi? beş bölüm az. Neyse. Nulls Brawl serisi yakında bitecek arkadaşlar. Evet, beşinci beşinci, beşinci yani final bölümü bir saniyelik mi olsun yoksa bayağı bir dakikalık olsun mu? Yani bayağı
Bir dakika.
bir saniyelik mi?
Bir dakikalık.
Dakika. Tamam. Yani bir dakika da az ama neyse.
İstersen on, on saat olsun istersen.
Olur istersen.
On saat olsun.
Hadi oyuna para yatırak mı arkadaşlar? Neden olmuyor? Tekrar
Ben ayın sakın ya oyun bir saat çıksın diye.
siz de yapabilirsiniz arkadaşlar. O bir mi yazdı?
Ya.
Ben görmedim.
Şaka sıfır ya işte sıfır.
Bir, iki mi yazdı?
Hayır yazmadım.
Kaç yazdı?
Bir yaz.
Ee, nasıl çıktı? Arkadaşlar Enes beni trollüyor mu? Yorumlara yazın.
Söylemiyor.
Yorumlara yazınlar. Enes beni mi trollüyor?
Hayır.
Kaç yazdı?
Üç. Değil. Şaka. Üç. Üç.
Arkadaşlar bu Enes beni kandırıyor mu? Yorumlara yazmayı unutmayın.
Keşke benim yerime mega kutuları açacak bir robot olsaydı. Aa, yükseltek, neden yükseltmiyoruz? Bin yükseltmesi olmuş ya. Frank'a bakak. Bin. Sana bakak. Üç yüz. Sana bakak. Kaç yazdı?
Ya.
Oha!
Yanlışlıkla kare verdi.
Yanlışlıkla gel ver dedik verdi. İşte.
Hayır, yanlışlıkla değil.
Arkadaşlar işte yeni savaşçımız G'yi.
Ya.
Üçüncü bölüm. Neyse üçüncü bölüm. Üçüncü bölümde şimdi şey yıldız güçleri maxlayalım. Biraz da maç atarız. Biter. Değil mi? Ay. Al. Arkadaşlar şimdi geliyoruz dostluk başına. Tüm karakterlerle turlar atacağım. İlk önce şöyle yapma.
Sonra lütfen.
Nita'mız yok.
Boyu. Sonra sonra
Bilmem El Primo galiba. El Primo veya Rosa. Hangisi?
ay lisede yalan arkadaşımız aldı. Ben tutar. Ama ben tutarımın gücünü göstermek istiyor musun?
Bu arada Bandita ne demek arkadaşlar? Yorumlara yazın.
Ben tutar Türkiye'nin en eski isimlerinden bir tanesi.
Türkiye'nin en eski ismi Şeli mi yani?
Evet.
Aslında ismi öyle mi? Yetersiz bakiye. Liyim liyim.
Arkadaşlar bir şey yok. Hadi hadi lan.
Sana da can dolduruyor değil mi? Alıyor.
Evet, bana da can dolduruyor.
Sefer gücünü gösterdi. Ay, ay, gücünü gösterdi değil mi?
Hiperoy değil. Hiperoy olsaydı adamı döndürürdü.
Çıkım arkadaşım. Mustafa
Prom Pines. Pines diyor bize. Değil mi? Döv lan şunu yükü. Döv. Orada bir Rosa var.
Sen çok yardım adamı mısın?
Karşıma bul çıkar. Onu fırlatırım. Karşıma cin çıkar. Onu döverim. Karşıma Rosa çıkar. Onları döverim. Ben her zaman döverim.
Elli canla kastın.
Bir de birinci oluyormuşum. Sessiz oda bura. Buranın adı bundan sonra internetli ve sessiz oda. Ben kestim, evet ben kestim arkadaşlar.